Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunun devamını çekeceğiz. Yavaştan başlayalım. Şimdi bir dakika. Hemen günlük hediyemiz Sigma var burada. Tamam, Sigma'mızı alalım. Sigma, Sigma boys. <laughs>
Boy, Sigma boy.
O. Oh my.
Gel.
Oh. <laughs> Şaka lan, şaka şaka. Lan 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 dur dur. Abi, vurma. Bir dakika, ben bir günlük hediyemi alayım. Bak, üç yüz bingo istiyorum.
Orada.
Ver şu üç yüz bingoyu hele.
Abi sana bir hediyem var.
Ne hediyesi?
Bana altı yüz bin verdi.
Nasıl?
Evet baktım.
Hı.
altı yüz bin var.
Arkadaşlar bu video galiba patlayacak. Neden diye sorarsanız. Çünkü patlayacak değil de. Siz bir abone olup like atmayı unutmadınız değil mi? Tamamdır. Hemen ilk önce Brawl Pass Plus'tan başlayalım.
dört. Abi ben... Allah! Günlük hediye geldi.
<laughs> Günlük hediye geldi çocuğa.
Ya açtım.
<laughs> Ya günlük hediye geldi çocuğa.
Ender.
Neyse, süper ender.
Süper Ender.
Ben de şunları açayım bakalım.
Günlük hediye geldi bir anda.
Dın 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 dın.
Abi sana da gelmesi gerek günlük hediye. Nasıl gelmiyor?
Benimki on dokuz dakika sonra geliyor arkadaşlar. Gördüyseniz.
Sen kaçtasın?
Bir dakika. O nasıl oldu? Ben çıktım ama star hediyesi geldi. Neyse.
Abi bir baksana.
Hmm.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Hmm. Evet arkadaşlar, dört yüz otuz kredimizi alıyoruz. T ve kalemcim. Bir dakika bekleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kesin bundan gizemli. Yok Ender.
Bir dakika.
Ben biliyorum Ender çıkacağını.
Hmm.
Abi bir baksana sen günlük hediye.
kırk yedi arkada.
Abi günlük hediye bakar mısın?
Oha. Ha ha ha.
Abi günlük hediye bak.
Abi bu ne?
Abi günlük hediye.
İnsanlar gel gel bitmiyor bu.
Günlük hediye bak.
Bakacağım, dur.
Kaçsın sen? Ben üçü almışım abi.
Ya bitmiyor ki.
Şimdi Ender, Süper Ender.
Gel hadi. Hadi bitsin artık. Heh, şükür bitti.
Abi bak.
iki yüz yetmiş beş arkadaşım var ya. Ya durun abi, durun ya.
<laughs> Çok beklettik bu arada.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Hı. Ertuğrul sen bir gel.
Abi günlük hediye ne? Günlük hediye.
Sen bir gel.
Günlük hediyene baksana kaçtasın sen? Üç almışsın. Bana ya yirmi iki sa-
Bana ona on beş dakika. on dokuzda on beş oldu.
Ne oluyor?
Nasıl oldu anlamadım ama.
Sen niye benden önce gidiyorsun? Aa, bende de dört tane varmış. Abi. <laughs>
Evet arkadaşlar, ben ee, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldim. Şimdi buradan Sigma'mızı alıyoruz. Sigma, Sigma boy.
Sigma.
Hı.
Bak şimdi bak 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 bak. Bingo.
Bakamadım.
Lan bingoyu kim aldı?
Bir dakika. <laughs> Ne yapayım nerede?
Abi az önce ben gördüm, gözümden altı yüz bingo vardı.
bin beş yüz altmış beş.
Hepsi benim. Tım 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 tım. Dur ben açacağım.
Açtıktan sonra dur.
Abi dur.
Hı.
Açıyorum.
Tamam. Hemen verme Ertuğrul, tamam ya.
O on kredi iyi. Gizemli.
Bir saniye.
Benim yerim bura. Uy, karakter.
Oha, Beri çıktı. Beri çıktı.
Güzel.
Beri'yi seviyorum. Beri güzel bak.
Bak ben de seviyorum.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Bunu ben açayım.
Hayır bunu ben. iki yüz altı. Bir dakika. Abi karakter.
Bir dakika, zaten, zaten anladım.
Karakterler de var. <laughs> Yeni.
Pem pem ama pem.
Hayır abi. Karakterler de var. Ç- hangisinde var?
Bir dakika. Bir dakika, ben şimdi anlarım. Arkadaşlar iki dakika buradan bakmam lazım.
Hangisinde var ya? Hangisinde var?
Hızlıca bakıyorum.
Birisinde vardı ben.
Yani yok.
Hı, tamam. Sigma Sigma.
Bir dakika bir dakika biz şu beriye bir bakalım. Gitti.
Sigma Sigma boys.
Alan. Beri destansıydı. Oo, yükseltelim mi?
Yüksel. T.
Bir dakika, beş seviye oldu.
Yeter.
Başka bir şey var.
Vardı be.
Bunda.
Abi yirmi bin kupayım zaten.
Bir dakika, biz bana aç açıyoruz dört yüz on beş. Dedim bir iki yüz olsaydı elmas yatırıp alırdım ama. İşte. Neyse. Başka bir şey var mı Ertuğrul'cum?
Ee, yok.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına çıkış yapıp geliyorum.
Sigma Sigma boy.
Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldim.
Ben hemen yeni bir karakterimi seçeyim.
Ee, on iki dakika sonra Ender gelecek. Ben o sıra şu yenileri alayım. Bir dakika, robot ağı var. Dur bir Pokemon. İnşallah. Şuraya yeni bir şey geliyordur.
Baby.
Ya şu robot avı çok güzel ya.
Abi bir şey yaptım.
Neyse. Bir dakika. Ben önceki videoda Gale'i çıkardım değil mi? Gale oynayalım.
Evet. Abi yükseltebilirsin beni.
Durun. İstek atmayın.
Abi yükseltebilirsin.
Ödül avı. Ay ödül avı diyorum. <laughs> Benim kafa çalıştı robotu.
Robot avı oynuyoruz.
Çalıştı diyorum, çalışmıyor. Bir dakika arkadaşlar, ben şu...
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik.
Ya ne diyorsun ya?
Evet, yedi dakika çekiyorduk videomuzu.
Piu piu piu.
Robot, robot geliyor. Beni koruyun, beni koruyun.
Piu piu piu.
Beni koru, beni koru, beni koru, beni koru, beni koru. Sıkı ataka, ataka. Vur, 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 vur. Adam, adam, adam.
Pam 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 pam.
Uy. Uy, gel buraya. Abi boss geliyor, boss geliyor, boss geliyor. Abi boss geldi, boss geldi, boss geldi. Vurun, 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 vurun. Vurun, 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 vurun. Biri. Biri çıktı, biri, biri. Allah, bir Allah'ım, Allah. Öldün kanka.
Hadi ya. Gidin buradan, uzaklaşın. Vallahi gelirim oraya. Dang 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 dang. Vururum sizi orada burada vururum.
Abi al onu, al onu, al onu. O bizim, o bizim.
Hı?
Aldık ki. Abi beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun.
Geliyor.
Öldürüyor, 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 öldürüyor. Öldürüyor, öldürüyor. Heh. Boss mu var? Abi sakın. Boss gelmesin. Abi bundan sonra boss gelecek, ben hissediyorum. Hissetmeme göre oluyor bu. Abi boss geldi, boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Burada buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor.
Abi orada boss.
Buraya bir şey geliyor. Aha boss. Aa boss değil ki bu. Niye aldınız?
Boss'u kim öldürdü?
Boss değil ki bu.
Boss'u kim öldürdü?
Hiç kimse. Çünkü boss yok. <laughs> Tekrar oynaya neden basmadın?
Boss geliyor.
Ya inadına yapmadın ya, basma ya ben ya. Ya biraz ah gel.
Ya Las?
Gel tamam.
Las? Las gelsene kanka. Ender, süper Ender. Destansı, gizemli, efsanevi.
Ya ne diyorsun ya? <laughs> Ya cidden kafayı yedin ya. Ne diyorsun? Efsanevi değil, Ender çıktı ya.
Efsane.
Pem pem lele
Las'ın balı on level.
I'm the rich the
Las. Las kanka sana bir tane taşı.
I'm the rich. Ne yapacağım?
Sesim biraz kaydı.
Rico. Aa benim sekiz kupa. Seninki de sekiz kupa. Abi.
Tek bir şeyimiz eksik. Ne söyleyeyim mi?
Levellerimiz.
Level.
Senin altı benim beş. Drum, drum, drum. Drum, drum, drum. Atamazsın ki nasıl?
Atarım ki.
Sigma, Sigma bu.
Abone olun. Like attınız mı? He tamam. Bırı bırı ne ya? Abi bırı bırı ne ya? Aa bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Boss geliyor, boss geliyor, boss geliyor.
Bu ne? Abi ne boss'u ne diyor?
Boss geldi, boss geldi, bizi öldürdü.
Aa boss geldi. Aha al sana boss.
Herkes öldürdü.
Al sana boss. Beğendin mi boss'u?
Herkes öldürdü boss. Aa boss geldi.
Beğendi. O, o nasıl boss?
<laughs> Küçük boss.
Nasıl boss o? O nasıl bo? O küçücük boss mu? Pam pam geldi pam.
Vallahi doğru, vallahi doğru.
Barley beni öldürdü. Lan Barley de Barley'i öldür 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 öldür.
Cingil ben.
Öldü mü o? Aha.
Adamları aldık.
Laz öldürmüş onu.
Aa boss geliyor, boss geliyor, boss geliyor. Geldi boss.
Lan nasıl boss o?
yirmi altı bin canı var, görmüyor musun?
yirmi altı bin mi? yüz bin canlı var boss.
Öyle mi ya? Öyle mi ya? Aldım bunu.
Al onu sen. Ana.
Allah boss geldi, boss geldi. Orada duruyor.
Ya oho! Vallahi senin beynin çalışmıyor.
<laughs> Aa boss geliyor, boss geliyor, boss geliyor. Boss geldi, boss geldi.
Al sana boss. Beğendin mi boss'unu?
Boss geldi.
Al sana. Lan var. Lan nasıl oluyor? Barley beni öldürdü.
Aa boss geldi, boss geldi. Vallahi boss geldi. Allah'ım eşkere.
Ya vallahi ben kafayı yiyeceğim ya.
Boss geldi, boss geldi. Bana doğru geliyor. Aa boss geldi, boss geldi, boss geldi. <laughs> Boss geldi, boss geldi. Bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Beni alın şunu. Oo teşekkürler. Sağ olun. Aa boss geldi, boss geldi, boss geldi. Vallahi de doğru, vallahi de doğru. Cingir ben, cingir ben. Aa boss geldi, sizi öldürüyor, sizi öldürüyor. Laz, Laz öldür onu Laz. Aldım adamı. Aa boss geldi vallahi. Vallahi de doğru, vallahi de doğru. Cingir ben, cingir ben, cingir ben. Laz kazandı. Kazandı Laz.
Kazandık vallahi. Neden burada kaldı? Heh.
Sigma, Sigma bu.
İbrahim.
Helal. Gizemli efsanevi çıktı. Efsanevi, efsanevi.
Ya Ender arkadaşlar. Ender, Ender. Şimdi siz şey almayın.
<laughs>
Ender o, Ender. Ender. Ender değil mi? Ender, değil mi? Ender.
Aa, bir tane şey mi? Efsanevi.
Lan ne efsanesi. Burada gerçekten de efsane bir çıkabilir.
Oo, efsanevi çıktı.
Legend. O.
Hadi girelim.
O bir dakika. Ha. Bir dakika.
Bye.
Çok sorunluk bir şey oluyor. Bir dakika. Ha. Ne oldu anlamadım ama.
Bye. Sana soygunu aç diyor.
Olmaz. Yoksa attım.
Hemen açarım kardeşim.
Açtın Ertuğrul'cum, açtın. <laughs> Açtım.
Çıkarma. Arkadaşlar World Ball gelmiş. Bizim takım.
World Ball Kit.
Alex. Git. Abi sen al sana can.
Miau. Ya ne camı? O cam değil bir kere.
Can can.
Ha cam.
Hmm. Can.
Ha cam sandım ben. Sen sanki cam diyorsun ya.
Oo, boss geldi, boss geldi, boss geliyor, boss geliyor. Boss geldi, boss geldi. Canı çok bunun. Ben öldüm.
Oh my god ya, Mega Boss. Allah Allah, ciddi misin ya?
Evet, Mega Box geldi.
Allah Allah, ciddi misin ya?
Öldürüyorum. Öldürdüm adamı, adamı.
Ciddisin ya? Allah Allah.
Aa, Mega Box geldi girdi.
İlk defa görüyorum.
<laughs> Geliyor, geliyor.
Ama şimdi ben öleceğim ya.
Öldürdüm ki.
Dın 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 dın.
Aldım bakalım.
Al onu, al onu, al onu, al onu.
Aa, Kit ölüyor. Kit öldü.
Seni ileriden ben aldım.
Hop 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 kardeşim ayıp. Yapılıyor. O benim. <laughs> Aa, boss geliyor, boss geliyor, boss geliyor. Boss geldi, boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Hayır Mia. Git beni öldürdü.
Tu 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 tu.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne oluyor?
Gittim Leon'u aldım.
Leon'u niye öldürüyorsun oğlum? Beni Kit öldürdü. Sen diyorsun Leon. Oğlum Leon ne alaka?
Oğlum ona vursana.
Lan oğlum sonsuz vuruyor.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Vallahi de araya vallahi.
Oha.
O benim. Ay, git geliyor, git geliyor.
Ya benim de.
Ya, hayır, hayır, beni yardım edin, yardım edin.
Ben seni kurtardım ama sen beni kurtarmadın.
Yürü git.
Ühü ühü ühü. Geber.
Sen kimsin abi? Hadi yürü git.
Ben senin abinim sandım.
Öldürdüm. Adam öldürdüm. Havalar.
Havalarda uçuyor. Göklerde duyuruyor. Umut. Osman Pro reddettim. Şoker. Umut. Osman Pro. Ya.
Osman Pro mu?
Umut. Vallahi atarım.
Den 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 ten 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 ten.
Hı.
Ten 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 ten.
Yaptım. Evet.
Ten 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 ten.
Ne yapma?
Hadi hazır al. Gelmedi gelmedi.
Hı.
Hazır al. Hemen hemen gelmedi. Ya kes şunu. Seni atarım ha. Bir daha sen.
Ça ça ça. Ça ça ça.
Oo, boss geldi, boss boss. O yavaş ağacı süslemişler. Kutlu olsun yavaş ağacımız. O boss geldi. Boss'tan savaşıyorlar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu da iyice kafayı bota taktı ya.
Boss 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 boss. <laughs> Ama boss geliyor, boss geliyor, boss geliyor.
Ya ne botu ne diyor?
Boss boss boss. Gel yardım edin. Aa, boss geliyor. Oo, boss geldi, boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Lan ne boss'u? Boss'a buz diyor.
Baz baz. <laughs> Buz buz buz.
Oha. Boss'a buz diyor.
Allah doyumda. Öldün kanka sen.
Lan oğlum Frank bana vurdu. Yuh. Frank bana vurdu, ben öldüm. Yok artık LeBron James, daha ne diyeyim.
Uy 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 uy.
Uy. Uy.
O boss geldi, boss geldi. Beni öldürüyor.
Uy.
Beni öldürüyor boss.
Uy.
Can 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 can. Allah boss geldi vallahi boss. Boss boss boss. Boss geldi, boss boss.
Ya yok artık. Frank bana vuruyor, ölüyorum.
Boss versus ben. Gel lan buraya.
Yani
Öldü kanka. üç versus ben. Nani versus. Nani versus ben.
adamlar sıfır tane aldı ya.
Hamza Kral.
Hmm.
Hamza Kral. Hiç kimseyi çağırmadım ki.
Çağıramaz.
Lan bunu kim çağırdı anasını? Çıktı zaten. Ne oldu? Ama kim acaba? Kim çağırdı onu? Ten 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 ten.
Ha. Hadi şimdi gel sen yiyorsun.
Nakıcı. Nakıcı geldi. Nakıcı.
Selamünaleyküm abi.
Abi ben çağırdım bu arada.
Ha.
Nakıcı.
Bir dakika bir dakika. Son anda çıktım. Neden söyleyeyim mi?
Niye?
E, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik.
Bir dakika.
Heh.
Abi.
Hı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Bye bye.
Görüşmek üzere. Bye bye.